Emekliler arasındaki maaş farkının kapatılması için intibak yasası devreye girmekte. Emekli intibak yasası için gözler meclisten çıkacak olan karara çevrildi. Emekli intibak yasası ne oldu? Son dakika gelişmesi var mı? İntibak zammıyla Sosyal Sigortalar Kurumu emeklisi ne kadar zam alacak? Emekli intibak yasasında son durum ne? İşte intibak yasası haberine ilişkin detaylar. Enflasyon rakamları açıklandı. Haziran'da TÜFE yıllık %15.72'ye çekildi. Enflasyon rakamları emekliler tarafından heyecanla bekleniyordu. Temmuz ayında zam alacak olan SSK'lılar, Bağkurlular ve memur emeklileri zamlı maaşlarının ne kadar olduğunu araştırırken bir yandan da enflasyon farkının ne kadar olduğunu sorguluyor. Enflasyon farkı ilk 5 ayda 4.99 olmuştu. Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla SSK'lı ve Bağkurluların alacağı zam %5, memurların alacağı zam ise %6 oldu. Zamlı emekli maaşı ne kadar oldu? Emekliler intibak ve ek ödeme artışı beklerken, işçiler asgari ücret artışına kilitlendi. Memurlar ise ek gösterge değişikliği ve yarı zamanlı çalışma istiyor. Meclisin açılmasıyla milyonlarca emekli, memur ve işçi gelirlerini artıracak düzenlemeler için bekleyişe geçti.